Barış sen burada ne yapıyorsun?
Hazine arıyorum.
Hazine arıyor ama o şeyi sop, sopayı ters tutmuşsun sen. Onu bu şekilde tutmayacaksın. Bak böyle tutacaksın. Ucunu böyle tutacaksın. Eğer bakalım hazine varsa bulacaksın. Dur bakalım.
Tamam.
Şuradan mı buluyorsun sen? Aa, ama Barış sen de çok güzel bir yerde arıyorsun ya.
Parktan buluyorum bak.
Şu görüntüye bak, harika bir yer.
Parktan.
Barış, gel yukarı çıkalım. Belki başka yerde hazine bulursun. Sen burada bulamadın değil mi? Koşmak yok, düşersin. Hadi şimdi, şimdi. Sen burada ne yapıyorsun Barış?
Aşağılanıyor.
Ağaç mı sallanıyor? Dur bakalım, dur bakalım ne var burada, dur.
Aa, para para para.
Dur bakalım. Ay Barış burada mı sallandı? Evet.
Para var.
Aa, altın varmış burada.
Evet, para var.
İnanmıyorum, altın var.
O çikolata para.
Altın varmış, gördün mü? Bakalım bundan bir sürü vardır. Arayalım şimdi, tamam mı Barış? Arıyoruz.
Aşağılanıyor anne.
Ağaç orada sallanıyor mu?
Burada bir şey vardı.
Aa, bakalım bakalım. Ay burası evet, gerçekten burası hazine adası. Dur bakalım, belki de burada altınlarımızın çoğunu burada bulabiliriz. Dur bakalım, dur burayı kazıyalım.
Tamam.
Dur dur dur.
Attım o.
Bunlar ne böyle? Burada bir sürü ağaç var.
Aha.
Ay Barış, burada bir tane çanta bulduk.
Bir, bir. Evet.
Aman Allah'ım. Bir çanta bulduk. Gel bakalım. Hadi gel.
Çanta içinde bir şey var.
Gel. Ay gel bakalım. Çanta bulduk. Evet.
Çok
Gel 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 gel. Barış gel çabuk çabuk, çantamızı bulduk. Bunu bir yerde bakmamız lazım içine. İçinde bir şeyler vardır. Kesin vardır içinde bir şeyler. Bir yer oturacak bir yer bulalım Barış. Gel şu merdivenlere çıkalım mı? Bak şurada merdivenler var. Oraya çıkalım mı? Ama beni bekliyorsun, tamam mı Barış? Koşarak gitmek yok. Ay çok ama çok heyecanlıyım. Gel bakalım gel. Şunun içinde ne var bakmam lazım. Barış ben çok heyecanlandım. Evet arkadaşlar, Barış sanırım aradığımız hazineyi buldu. Gel gel. Barış gel bakalım buraya. Gel. Şunu açalım bakalım, açalım. Açalım bakalım. Bir çantayı bana yardım et, yardım et bana. Yardım et. Koy bakalım, koy yere, koy, koy. Aç onu, aç bakayım ağzını. Ay inanmıyorum Barış, altınlara bak. Hazineyi bulduk Barış. Hazineyi bulduk, gördün mü Barış? Ay çok zengin olduk. Barış biz hazine bulduk. Biz hazine avcılarıyız değil mi Barış? Bakayım böyle sandığı böyle tut. Bana bak, bana bak.
Barış hazine sandığını buldu. İnanmıyorum. Evet, şimdi bunları eve götürelim, tamam mı? Eve götürelim. Ay altınlara bak. Bir sürü altın, bir sürü. Hazine. Barış bir sürü hazine buldu. İnanmıyorum. Ama sen o sopayı attın mı? O sopa çok işimize yarıyordu ya.
Hayır burada.
Neyse kayboldu. Neyse sorun yok, sorun yok. Bir tane daha sopa buluruz. Sorun değil. Bir hazineyi aç bakalım. Hazineye bakalım. Hey! Ne? Ay bu hazine değilmiş Barış. Bu ne?
Çikolata tadına bak.
<laughs> Ay hazine değilmiş. Ay bu çikolata mıydı Barış? Ay, inanmıyorum. Ay ben bunu hazine sanmıştım.
Ay
Ay ben bunu hazine sanmıştım biliyor musun Barış? Ben şimdi çok üzüldüm. Bana bakar mısın? Oradan bana bak. Ay. Elini çıkar şimdi, elini çıkar, elini çıkar. Ama yanında oturman lazım. Yanında otur. Ay ben bunu hepsini hazine sanmıştım Barış. Meğer çikolataymış, gördün mü? Yazık.
çikolata.
Evet çikolataymış maalesef. E işte çocukların hazinesi de çikolataymış. Barış. Ay. Barış buraya bak. Sen burada güzel sallan. Dur bir dakika, şu şapkanı ayarlayalım mı? Çok güzel ol.
Çok hızlı yapabiliyor muyum?
Bir arkana yaslansana. Seni...
Yapabiliyor.
Evet seni sallayalım böyle. Bunda hızlı olmaz. Tut. Hayır ayağını yok. Ayakkabını yok. Hayır. Ayakkabını oraya vurma. Ay çok güzel. Barış bakabilir miyim sana? Ne kadar güzel. Ay bu, ha, bu balkondaki hamak gibi salıncak, gördün mü?
Fotoğrafımı çek.
Fotoğrafını çekeyim mi? Tamam. Çok güzel. Evet bunu Barış'a alacağım. Tamam mı Barış? Ama bizim balkonumuz küçük. Nasıl yerleştireceğiz oraya? Sen bunda uyurdun değil mi? Ama sen de çok tatlısın. İsmi ne? Kim? Ne?
Halis.
Hal <laughs> Ay sen çok tatlı şeysin. Aşkım. Sen bunu mu istiyorsun? Ama ben sana bunu veremem.
Bir tane.
Barış bunu istiyor ama biz bunu veremeyiz. Hasta olur ama hasta olur. Simit çok seviyormuş ama hasta olur. Ona simit vermeyelim olur mu? Hasta olur. Sen biraz yanında böyle otur, onu biraz sev onu. Aman Barış'ı çok seviyor bu. Ay sen çok tatlısın.
Burasını çok sever.
Ama o bana gelmiyor ki kediye.
Onun şu anda gözü simitte.
<laughs> Barış sen bence böyle simiti böyle alırsan sana da bakar Barış. Bak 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 bak. Simite geliyor. Ama verme olur mu?
Ama bir
Abi bir tane de yukarıda geliyor.
Bebişim sen çok tatlısın ama hasta olursun.
Onu yemeye geldi.
Ha bak araba geliyor bu taraftan. Sen böyle burada dursan Barış. Şöyle köşede dur, olur mu?
Çok sevdim.
Orada sevebilirsin onu.
Çok seviyorum.
Ama sen, ama biraz okşar mısın Barış onu? Böyle okşa biraz onu. Okşa, çok güzel ama sen çok tatlısın. Bebişim.
Kuşumuz da var bizim.
Evet, bizim kuşumuz da var. Hadi Barış şimdi hoşça kal de.
Tutan papağanı.
Barış. Ona bir hoşça kal diyelim mi?
Ha.
Hoşça kalın. <laughs> Ama sen de çok tatlısın. Barış seni çok sevdi, gördün mü? Seni çok seviyor.
Arabada yapalım.